Günaydın. Kendimi zorla, <laughs> gerçekten zorla uyandırdım. Ya görüşmelerim 9.30 gibi falan başlıyor. Ve hani böyle 7 gibi falan uyansam kitap okurum, yürüyüşe çıkarım falan böyle daha iyi gelir diye düşünüyorum. O yüzden yavaştan böyle bir erken kalkmayı denemeye çalıştım. Ya yazın falan erken kalkıyorum zaten. Ama kışın kalkmak gerçekten çok zor oluyor. Çünkü hava karanlık oluyor bayağı. Ve yani hiç uyumuş gibi hissedemedim bu sabah <laughs> uyanırken. Ama hani erken kalkmaya da alışmak istiyorum birazcık. Okula giderken falan çok rahat uyanıyorum ama okul olmadığı günlerde uyanamıyorum yani. 8 gibi falan uyanıyorum aslında. 8.30 gibi falan. Yine çok geç uyanmıyorum ama böyle tam 7 gibi falan uyanmak istiyorum. Birazcık daha bir şeyler yapabilmek için. Öyle bu sabah 7'de uyandım gerçekten. <laughs> Zordu bayağı ama uyandım bir şekilde. Öyle sonra kitap falan okudum. Macbeth'e geri döndüm. 1,5 ay önce falan başlamıştım. O an başka bir kitap ilgimi çekmişti herhalde. Devam edememiştim. Şu an işte onu bir okuyayım dedim. Yarım kalmıştı. Bayağı iyi gidiyor ya. Yani ilk baştaki ön söz kısmı çok güzeldi bence. Yani bol spoilerlıydı ama hani <laughs> herhalde ön sözü yazan kişi Macbeth'i bildiğimi düşünüyordur yani. Bilmiyordum ama. <laughs> Öyle bayağı bir spoiler vardı ama çok güzel anlatmıştı. Yani orada kitapta olacak şeyleri çok güzel yorumlamıştı daha doğrusu. O yüzden hani öyle bir ön söz okuyarak başlamak çok daha iyi oldu. Çünkü böyle bam diye tiyatro metninin içine dalınca ya ne oluyor anlamıyorsun o an görmediğinde için. O yüzden hani öncesinde öyle bir bölüm okumak bana iyi geldi. Şu anda da böyle Macbeth'in kralı öldürmeye karar verdiği noktadayız. Keyifli gidiyor yani, merak ettim. Bugün biter muhtemelen, zaten kısa oluyor bu kitaplar bayağı. Öyle. Şimdi saat şu an kaç? Herhalde 8.30 falan.
Yürüyüşe çıkacağım birazcık. Bugün okulum normalde bu saatte okulum oluyordu. O yüzden 12'de başlıyor görüşmelerim. Ama bu hafta vize haftamız olduğu için okul yok. Ben de birazcık onu fırsat bilerek aslında hem de erken uyanmak istedim. Gün bana kalsın biraz, en azından 12'ye kadar olan kısmı diye. Öyle, o yüzden yürüyüşe falan çıkacağım. Kahvaltı yapacağım. Öyle bakalım, göreceğiz gerisini günün.
Ya ama şu an gerçekten özellikle birçok kadının başını
Şu an kameranın açısına dair hiçbir fikrim yok. Kendime çorba yaptım. Hem öğleden sonra uğraşmamak için hem de şimdi yürüyüşte giderken, yani yürürken içmek için. <laughs> Hala uyanamadım ben galiba. Neyse. Kitabımı alıyorum çantama. Termosumdaki şey dökülür mü bilmiyorum. Kulaklık alıyorum. Kindle'ı alsam mı? Gerek yok bence. Kameramı alacağım. Başka da bir şey almayacağım herhalde. Bu kadar. Ay etraf inanılmaz iyi ya. Her yere böyle yapraklar dökülmüş. Gerçekten sonbahar yani. Böyle sanki yazdan kışa çok hızlı geçmiştik geçen sene. Böyle bu kadar fark etmemiştim yani yaprakların falan döküldüğünü geçen sene yani. Bu sene böyle gerçekten sonbahar böyle. Hani bu 3. sınıfta falan ilkokulda böyle şey olurdu ya, mevsimler haritası. Oradaki sonbahar gelmiş gerçekten. O kadar güzel ki. Buraya ilk taşındığımda evin dibinde böyle bir park olduğunu bilmiyorduk yani. Hiç Maps'e falan bakmamıştım. Sonra bir gün İsmail Pokemon topluyordu. <laughs> Ve haritada böyle kocaman yemyeşil bir alan gördük falan. Şok olmuştuk buraya geldiğimizde. Çok seviyorum bu parkı.
Böyle hem işte yazın kitap okumaya falan çok güzel oluyor. Yürüyüş yapmak için zaten çok iyi bence sabahları falan. Ve genel olarak böyle insanlar pikniğe falan da geliyor. Hani mangal falan yakmıyorlar ama böyle tatlış piknikler yapılıyor yani. O da güzel oluyor. Ki böyle şey hani bir köşeye sandalye atıp dizi falan da izlemiştim ben. Çok güzel olmuştu. Öyle, o yüzden buranın kıymetini bilmeye çalışıyorum. Kışın çok çıkmıyorum. Kışın da arada bir geçen sene yürümüştüm burada ama uzun zaman sonra ilk kez geldim parka. Yazın çok gelmiştim. Daha sık gelmem lazım. Gerçekten çok dinlendirici yani burası. Ve görsel bir şölen bence şu an. Bank ıslakmış. Ben buraya dan diye oturdum. Komedi. Neyse artık bir şey olmaz. <laughs> Oturduk bir kere. Hello. Masamdayım şu anda. En son parkta bir şeyler çekmiştim. Sonra eve geldim. Birazcık işte evle alakalı yapmam gereken şeyler vardı. Onları falan yaptım. Sonra Macbeth'i bitirdim. Çok keyifliydi ya. Yani Kasım ayında okuduklarım videosunda daha detaylı bahsederim. O yüzden hani şu an çok bahsetmek istemiyorum. Ama sesli kitap olarak dinledim çoğu kısmını. Ve yani bir tiyatro eserini sesli kitap olarak dinlemek çok mantıklıymış. Çok çok daha iyi anladığımı hissettim yani. Öyle bayağı güzeldi. Sonra o kitabı bitirince dedim ki ben şu 2024 bizim büyük challenge'ımız listesine bir bakayım. Çünkü hani şu an Kasım ayı bitmek üzere, Aralık Son bir ayım kaldı bu listeyi tamamlamak için. 2023'te de bu listeyi yani tamamlamaya çalışmıştım da hiç tamamlayamamıştım. Şu an bayağı iyi gidiyorum bu listede. Hatta Aralık sonunda işte bizim büyük challenge'ımız 2024 için seçtiğim kitaplar gibi bir video da yapmak istiyorum. İşte hangi maddeleri henüz doldurmamışım onlara bakıyordum. Çok bodoslama daldım bu konuya ama şöyle böyle bir liste var. 2024 bizim büyük challenge'ımız ismi. 3 kadın tarafından oluşturuluyor sanırım bu liste. 25 tane kitap var içerisinde ama hani kitap listesi gibi düşünmeyin. Mesela işte size hediye edilmiş bir kitap, bir grafik roman, adı bir kelimeden oluşan bir kitap. Yani aslında bir kitap listesi değil, sadece bir yol gösterici bir araç gibi düşünebilirsiniz. Okuduğunuz kitapları bunlara uydurabilirsiniz. Ya da işte listeden işte mesela bir kadın çevirmenin çevirdiği bir kitap. Hani ona yönelik bir arayışa girip alabilirsiniz. Öyle ben de bayağı bir bitirmişim. Yani 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 8 tane falan kalmış listede kitap seçmediğim, okumadığım çok bir şey kalmamış. O yüzden onları ayarladım. Henüz böyle tam olarak bulamadığım bazı maddeler vardı. Mesela Amerikan Edebiyatı'ndan 2000'den önce yazılmış bir öykü kitabı. Hani hiç böyle aklımda bir şimşek bile yanmadı yani. Sonra şeye baktım. Goodreads'te panel mi denir ona ya? Böyle forum gibi bir şey açmışlar bu listelerle alakalı, listedeki maddelerle alakalı. Orada gördüm bir eser. Onu okumuştum bu sene öyküler okurken falan. Oradan dedim aa olabilir bu kitap falan filan. Öyle sonra işte bu liste işine giriştim. Şöyle bayağı bir şey yazdım. İşte hangileri eksik, eksik olan maddeler için hangi kitapları okuyabilirim. Amazon'dan işte onlara baktım. Alsam mı, Kindle'a mı yüklesem falan gibi düşünüyordum. Öyle. Şimdi bir 40 dakika falan bir boşluğum var. Sonra bir 3-4 tane daha görüşmem var. Sonra zaten bitiyor bugünkü işim. Öyle. Birazcık daha bu listeyle uğraşacağım. Aylin Balboa'yı çok seviyorum. Onun Melikşah'la bir Hayatımın Listesi diye bir program yapmışlar. Burada bir madde var. Onu bir türlü bulamadım. O madde de şu. Çok sevdiğiniz bir yazar övdüğü için canınızın çektiği bir kitap. Yani düşünüyorum düşünüyorum aklıma hiçbir şey gelmiyor falan. Sonra dedim aa Aylin Balboa belki böyle bir liste yapmıştır yani, yazdım aradım falan. Şansıma böyle bir program çıktı. Şimdi de onu izleyeceğim. Hani kitap için ne önermiş falan diye. Muhtemelen onun önerdiği bir kitabı okumak isterim. Öyle birazcık listecilik yapıyorum yani. Keyifli geçiyor bayağı. Ay Budala'dan sonra çok iyi geldi. Böyle akıcı bir kitap okumak. Budala'yı hiç sevmedim. Ondan da yine zaten yakın bir zamanda <laughs> bahsederim diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar.
Hello. She Past Away konserine gidiyoruz bugün. Çok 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 sevdiğim bir grup yani. Böyle son 2 yıldır falan bu Spotify Wrapped'de en çok dinlediğim şarkı Renksiz ve She Past Away'in şarkısı. Ve yani tahminimce çok sık gelmiyorlar. Arada bir bakıyorum ve hani genelde Almanya'da ya da işte Avrupa'da falan turnede oluyorlar. Türkiye'ye çok sık gelen bir grup değil gördüğüm kadarıyla. Geçen de işte biletini bulmuştum. Koştur koştur aldım falan. Şimdi de ona gidiyoruz. Saat şu anda 7.30 falan. Onlar sahneye 9.45'te çıkacak sanırım. Öyle herhalde 1 saat, 1 saat 10 dakika falan sürer oraya gitmemiz. Böyle makyaj yaptım. <laughs> İsmail geliyor şu an. Öyle. Yine belki konserden bir şeyler paylaşırım.